Sizlere mesleki eğitim merkezlerinden bahsedeceğim. Çok önemli bir video aslında. Çünkü öğretmen arkadaşlarımızın birçoğu tarafından da pek bilinmeyen bir bilgi. Nedir bu? Mesleki eğitim merkezleri bir kere meslek liseleri değil. Bununla karıştırmayalım. Mesleki eğitim merkezleri yani bizim bildiğimiz eski çıraklık okulları. Ama artık bir özelliği var bu okulların. Geçen seneden beri bu okullara başlayan öğrencilere e, lise diploması verme uygulaması başladı. Yani çıraklık eğitim merkezine dokuzuncu sınıfta başlayan bir öğrenci lise diploması oluyor. Haftada bir gün sadece okula geliyor. Diğer günler ise işletmeye gidiyor. Oto tamirci, kuaför, artık nerede çalışıyorsa e, öğrenci burada işletmeye gidiyor. Hatta işletmelerde öğrencilerin sigorta parasını da devlet karşılıyor. O yüzden e, birçok öğrenci için çok iyi bir alternatif. Yani beş yüz puanlık bir L G S sisteminde e, yüz puan civarı aldıysa öğrenci, hani illaki Anadolu Lisesi diye zorlamasın velilerimiz. E, üstelik günümüzde birçok üniversite var, çok fazla mezun var ve hani durum ortada, çok fazla işsiz kalan oluyor. Oysa ki hani e, çok çocuk çok da başarılı değilse bence bu alternatif değerlendirilmeli. Çünkü e, hemen hemen artık herkesin arabası var. E, mesela bir oto tamirci çok daha fazla para kazanacak, o belli. Günümüzde çırak da azalmıştı ama bu sistemle yeniden oluşacak ve e, bilerek mezun olacaklar ve onlar için maddi açıdan çok e, önemli bir gelişme bu. Ha, çocuk derse ki on sekiz yaşında, on dokuz yaşında ya ben üniversite okumak istiyorum, lise diploması da olduğu için üniversite sınavına da girebilecek. Şunu da söyleyebilirim, yirmi yıllık öğretmenim aşağı yukarı. Gözlemlerimde e, bu yüz puan civarı alan e, öğrencilerin e, çok büyük kısmı çok büyük başarılar sağlayamıyor akademik olarak. Hani bence yüzde ikisi falan kendisini sonradan fark eder. Yani insan hani matematik gibi değil. iki çarpı iki dörttür ama insanda öyle bir şey yok. Hani çocuk e, on üç on dört yaşında belki ders konusunda ilgisiz ama o daha sonradan kendisini keşfedebiliyor. Diyor ki ya aa, ben okurmuşum abi diyor. Ve gerçekten de böyle çıkan öğrenciler olabiliyor ama oranı çok az dediğim gibi. Hani e, ortaokulda eğer çok fazla ders akademik başarısı yoksa hani büyük ihtimalle yüzde doksan sekiz yine başarılı olamıyor. İşte o tarz öğrenciler için çıraklık okulu yani mesleki eğitim merkezi biçilmiş kat, e, kaftan kesinlikle okullara gitmeliler. Lise diploması da aldığı için eğer kendisini de keşfederse üniversite şansını da böylece e, değerlendirebilir.
Ee, sizlerden ricam, bu olay bilinmediği için lütfen bu tarz e, çocuğu olan tanıdıklarınıza bu videoyu gönderin. Öğretmen arkadaşlarımız izlesinler, bu konu hakkında bilgi sahibi olsunlar. Çevrelerinde muhakkak bundan faydalanacak gençler ya da e, o on üç on dört yaş grubu e, çocuklar vardır. Onları bilgilendirirler, velileri bilgilendirirler. Sınıf öğretmenleri bunu izlesinler. Mümkünse paylaşsınlar. Paylaşmalarını da isterim. Hani kendi video izlenmem açısından ziyade bu bilginin yayılması açısından istiyorum bunu.